Başkanım, iki bin yirmi iki yılında gerek kamu yararına yapmış olduğunuz, gerekse iş dünyasına yönelik çalışmalarınızı yakından takip ettik. Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutladığımız iki bin yirmi üç yılında AHİSİAD'ın strateji ve planları neler olacak sizden dinlemek isteriz.
Teşekkür ediyorum. E, AHİSİAD e, kuruluş gereği misyonlarıyla alakalı e, yaklaşık dokuz yıldır e, çok ciddi çalışmalar, e, projeler tamamladı. Tabii ki Cumhuriyet'in yüzüncü yılı sadece AHİSİAD'ın değil, e, milletler içerisinde e, insanlığa hizmet eden, e, darda kalana yardım eden büyük Türk milletinin e, kurmuş olduğu son devleti Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yüzüncü yılı e, bütün e, kurumlarıyla, insanıyla çok kıymetli bir e, dönüm noktasıdır. Bu anlamda da AHİSİAD kendini özellikle geçen yıl içinde başlatmış olduğu ve bu yılda içinde bitireceği, bitirdiği projelerle ön plana çıkmaktadır. Bu anlamda misyonunda, özellikle misyonunda olan meslek adamı yetiştirme, meslek adamını eğitme ve müteşebbis hale getirme noktasında meslek liselerindeki e, çalışmalarını bir- birçok aşamada bitirdi. Hatta öyle bir hale geldi ki meslek adamını daha küçük yaşlarda anaokulu seviyesine kadar anaokulundaki çocuklarımızın bile mesleğe yönelmeleri noktasında bir farkındalık oluşturdu. İlçe e, genel merkezimizin olduğu Pendik ilçemizde on altı tane ana sınıfı tefrişatını yaparak e, burada e, temalı ana sınıfları oluşturdu. Bu anlamda da e, meslek liselerindeki ara eleman e, ifade edilen meslek liseli kardeşlerimizin, ahi adayı kardeşlerimizin aslında bu ülkenin üretimi için ana eleman olduklarını hatırlatıcı birçok faaliyette bulunuldu. Bu anlamda yine e, ülkemizde son yıllarda çok başarılı olan savunma sanayindeki başarıların e, sergilendiği, kısmi heyecan verildiği Teknofest'le ilgili ilçemizdeki bir lisenin on üç kişilik takımının ana sponsoru olarak e, kardeşlerimize destek veriyoruz yüzüncü yılımızda. Yine iktisat tarihinde bizce dünya iktisat tarihindeki eksik bilginin tamamlandığını düşündüğümüz Bilim Kurulu Başkanımız Sayın Profesör Ahmet Kala'nın e, yazarlığını yaptığı ve e, derneğimiz AHİSİAD'ın, AHİSİAD yayınlarının ilki olan e, Yeni Dünya Düzeni ile ilgili yazdığı Sanayi Devriminin Üç Evresi, Yeni Dünya, Yeni Türkiye, Yeni İktisat isimli kitabımız e, basıldı ve Cumhuriyet'in yüz yılıncı yılına atıfta bulunduk. Yine e, UNESCO tarafından Ahi Evran Yılı ilan edilmişti. sekiz yüz ellinci doğum yıl dönümü. Buna da atıfta bulunduk. Bu kıymetli kitabımızda da Sayın Cumhurbaşkanımız takdimleriyle şeref verdiler ve o takdimde de bugün e, savunma sanayinde İHA ve SİHA'larla dünyada çok dikkat çeken lider ülke konumuna geldiğimiz bu alanda bu e, projenin mimarı olan Özdemir Bayraktar'a da atıfta bulunduk.
E, bu anlamda AHİSİAD, e, bilinen ahilik kültürel e, çalışma yapılan ahilik derneklerinin yanında daha çok sanayi üretim alanında e, faaliyetler gösterip ahilik teşkilatının üretim modeli olan sektörel kümelenmeyi ön plana çıkarmaya çalışan bir dernektir. Bu anlamda da üye e, başkan yardımcısı arkadaşlarımızdan birisi Türkiye'de e, hatta dünyada diyebiliriz e, en büyük metrekareye sahip e, bir sektörde, e, seramik sektöründe bir e, sektörel kümelenme ile ruhu üflenmiş bir O S B kuruluşu onayı alındı bakanlıktan. Bu bizim için çok büyük bir devrim niteliğinde bir O S B olacak. İçinde meslek lisesi olacak. Tüm yan sanayi ve e, yani akademik olarak ve uygulama olarak e, bugün Çin'in, dünyada Çin'in bu modeli uygulayarak dünyaya esir almış durumda ki bize has bir modeldir bu. Bunun Türkiye'deki e, diyebilirim ki e, başarabilirsek inşallah yüzde yüz anlamda bu modeli uygulayarak yapacağımız sanayi O S B olacak. E, bu da bizim için yüzüncü yılda çok kıymetli bir proje tamamlarsak. Hemen akabinde nasip olursa gıda alanında da bir, gıda sektöründe de bir e, sektörel kümelenme modeliyle kurulmuş bir O S B kurmayı düşünüyoruz. Şimdilik çalışmalarımız bunlar ama bu e, hedeflediğimiz ülkülerimizdeki e, Türk insanının müteşebbislik ruhunu ahlaklı ve edepli bir şekilde oluşturduğu müteşebbislik ruhunu doğru üretim modeliyle çağa ayak uyduran şekilde e, ahiliğin, ahilik sisteminin, ahilik teşkilatının bugüne yansımaları ve güne tadil edilmiş şekliyle başarılı bir şekilde uygulayacağımıza ve uyguladığımıza inancımız tam, uygulayacağımızı da düşünüyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz.